ATV ekranındaki gelişmeler ve ekranın ünlü simaları ile ilgili haberlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Geçtiğimiz haftalardaki duygusal bölümüyle bir zamanlar Çukurova'ya veda eden Vahide Perçin, yapımdaki rol arkadaşlarının sevgi dolu mesajlarıyla uğurlandı. Yapımın sevilen oyuncuları sosyal medya hesaplarından Vahide Perçin'in dostluğu, insanlığı ve oyunculuğu hakkında övgü dolu sözler sarf ettiler.
Up and down, up and down we go. High and low, high and low we go. Up and down, up and down we go. High and low, high and low we go.
Tüm paylaşımlar arasında en duygusal olanlardan bir tanesi de Murat Ünalmış'tan geldi. 3 sezondur anne oğlu hayat veren ikili arasındaki bağ Murat Ünalmış'ın paylaşımına yansıdı.
There's downturn to go around. To crash and burn down to the ground.
Demir Yaman'ın annesi Hünkar Yaman'ın cansız bedenini bulduğu sahnede çektiği acı Murat Ünalmış'ın samimi oyunculuğuyla ekranda devleşti. Sonraki sahnelerde annesi için gözyaşı döken Demir Yaman'ın hali izleyicileri de gözyaşına boğdu. Murat Ünalmış'ın bu halinden en çok etkilenen kişi ise öz annesi oldu. Murat Ünalmış babasından annesinin ağladığını öğrendiğini ifade ederek "Senin gözyaşlarına kurban olurum canım anam. Allah seni başımızdan eksik etmesin" notunu annesiyle birlikte çekildiği fotoğrafla paylaştı.
Do you know the way to parler français? Can you teach me to les mots d'amour?
Bir zamanlar Çukurova'nın beğeni toplayan yetenekli oyuncusu Furkan Palalı düzgün fiziğiyle de dikkat çeken isimlerden. Geçtiğimiz haftalarda bir sahnede yara izini göstermek zorunda kalan başarılı oyuncu bu sahnedeki fit görüntüsü için 54 gün kampa girmiş. Sabahtan akşama kadar spor salonlarında vakit geçiren Palalı beslenmesine de çok dikkat etmiş.
Galiba vücuduna bir kaynar su dökülmüş ve bir yanık yarası var. Sizi baştan asla şüphelendirmemek için kendim halletmeye çalıştım ve o gece hatırlıyorsunuz. Bilerek üstüne çay döktüm. Ve sen benim niyetimi anladın, ısrarla çıkarmadın o gömleği.
Bundan mı bahsediyorsunuz? Beycan.
Furkan Palalı o sahne çekildikten hemen sonra ise Adana'da büyük bir ziyafet çekerek verdiği emekleri ödüllendirmiş.
Bici bici getirdim.
Zahmet etmişsin, sağ ol.
Sever miydin?
Bilmem, hatırlamıyorum ki. Çok küçüktüm. Bence severdim.
Kuruluş Osman'ın başarılı oyuncusu Burak Özçivit ve eşi Fahriye Evcen geçtiğimiz günlerde baş başa dışarı çıktılar. Bebek'te boğaz havası alan Burak Özçivit'le Fahriye Evcen'in dondurma yediği görüldü. Trafikte çiçek satan seyyar satıcılar çifti fark edince arabayı çiçek bahçesine çevirdiler. Burak Özçivit seyyar satıcıların bu jestine bahşişle karşılık vermeyi ihmal etmedi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın başarılı oyuncusu Yunus Emre Yıldırımer ve kendisi gibi oyuncu olan eşi Melisa Yıldırımer birkaç hafta önce oğullarını kucaklarına almanın mutluluğunu yaşamışlardı. Yunus Emre Yıldırımer bir aylık olan oğluyla bir fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı. Fotoğraf binlerce beğeni aldı. Yunus Emre Yıldırımer'in dizideki rol arkadaşları bu samimi fotoğrafa birer maşallah ve güzel dileklerini de eklemeyi ihmal etmediler. Yakında izleyiciyle buluşacak olan Akıncı dizisinin yıldızları Şükrü Özyıldız ve Büşra Develi geçtiğimiz günlerde verdikleri bir röportajda enteresan açıklamalarda bulundular. İki popüler oyuncudan da kahramanlıkla ilgili sorulara enteresan yanıtlar geldi. Özyıldız, kendinin kahramanı olmadan başkasının kahramanı olamazsın dedi. Şükrü Özyıldız, benim çocukluk ve hatta gençlik hayalim zamanda yolculuktu. Çok sevdiğim bazı anlara, kazalara ve hatta başkalarının başına gelen kötü durumlara geri dönüp onları yeniden yaşamayı ve düzeltmeyi dilerdim dedi.
Büşra Develi ise bir kahraman misali topluma fayda sağlamak adına elimizden geleni yapsak da bir şekilde hayatın merkezine kendimizi de koymamız lazım açıklamasında bulundu.